Merhaba, Mutfakta Romano'ya hoş geldiniz. Instagram'da soru cevap oynadık biliyorsunuz çok kısa zaman önce. Ve herkes ve herkes sağlıklı e, tarifler vermemi istedi. Yaz geliyor, hepimiz formumuza dikkat ediyoruz. E, ama tatlı da canımız çekiyor. O zaman glutensiz, şekersiz, yaza yakışır fresh, limonlu, hindistan cevizi bir kurabiye yapalım dedim. Bu tarif gerçekten böyle e, diyet tarifler yapıldığında burun büken insanların bile hapur hapur yediği bir kurabiye oluyor. O yüzden ne olur yapın. Malzemeleri sayacağım şimdi size. E, iki bardak badem unum var. bir bardak hindistan cevizi tozum var. E, şöyle bir yemek kaşığından fazla iki yemek kaşığı limonum var. Tam olarak bütün tarifleri biliyorsunuz ki detaylar bölümünü aşağıya yazıyorum. Yine iki yemek kaşığı e, dolu dolu bal koyacağım. E, yarım çay kaşığı karbonat koyacağım. Burada bir tane limon rendesi var ve benim e, kaynar suda beklettiğim sıvı hale gelmesi için e, organik Hindistan cevizi yağım var. Öncelikle bütün katılarımızı bir araya getiriyoruz. Yani badem unumuzu, Hindistan cevizi tozumuzu ve yarım çay kaşığı karbonatımızı şöyle bir kaseye koyuyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Bütün katı karışımlarımız bir araya geldikten sonra sıvıları ekliyoruz. İlk başta şöyle sıvı hale getirdiğimiz Hindistan cevizi yağından iki yemek kaşığı koyacağım. Yine dolu dolu. Benim kaşığım küçük diye iki katı koyuyorum. Yoksa yalan söyledin Casey <laughs> falan demeyin. Şimdi bunu kenara aldık. Limon suyumuzu ekliyoruz. Balımızı ekliyoruz. Evinizde pancake sevdalısı varsa ve maple syrup kullanıyorsanız bu noktada kesinlikle maple syrup kullanın. Yani tarifte çılgın gibi bir değişiklik yaratıyor. Son olarak limon rendelerimizi de ekledikten sonra güzelce hamur olacak şekilde karıştırıyoruz.
Hamurunuzun bir araya geldiğini görmeye başladıkça elinizle hamurunuzu bu şekilde şöyle yapıştırmaya başlayın. Ki Hindistan cevizi yağı, bal, o limon suyu bütün katılarımızı güzelce birleştirsinler. Şimdi bunları böylece birleştirdikten sonra kocaman bir top haline getiriyoruz. Hepsi çok güzel yapışıyor, görüyorsunuz. Hindistan cevizi rendesi. Tabii ki arada böyle kendini intihar eden <laughs> parçacıklar oluyor. Şimdi bunu güzel top haline getirebilmek için buzdolabında yarım saat bekleteceğiz. Bir streç filme saracağım ben. Her tarafı yine mahvetmişim. Kendime temiz bir alan bile bulamıyorum. Evet, şimdi topçuğumuzu koyduk. Hava almayacak şekilde güzelce böyle sarıyoruz. Her tarafının kapanmış olduğundan emin oluyoruz. Ve buzdolabına. Evet, kurabiyemiz dolapta otuz dakika bekledikten sonra streç filmimizi açıyoruz. Ve küçük küçük topçuklar alıp kurabiyemizi tepsimize diziyoruz. Çok fresh olduğu için çok küçük de yapmanıza gerek yok. Çünkü bitireceklerdir, emin olun. Şöyle çok bastırmıyorum. Sanki köfte yaparmış gibi şöyle yapıp koyuyorum. Sadece hepsini aynı boyutlarda yaptığınıza emin olun. Çünkü pişme derecelerinin aynı olmasını istiyoruz. Böyle dağılırsa hiç korkmayın. Çünkü elinize aldığınız an yapışıyorlar birbirlerine. Evet, fırına giriyorlar. Evet, on iki dakika sonra kurabiyelerimiz hazır ve fırından çıkıyor.
Evet, kurabiyelerimiz fırından çıktı. Fırından çıktıktan sonra böyle on beş dakika falan hiç ellememeniz lazım. Ben kahvemi yaptım ve tabii ki <laughs> beklemeden tadım yapacağım size. Ama bir tane kahvemden yudum alayım. Sonra tatlı tatlı vegan, şekersiz, limonlu, hindistan cevizli kurabiyemi gönül rahatlığıyla yiyeyim. İstiyorsanız bir tane, istiyorsanız iki tane. Evet, hangisini yesem? Uf, şu anda dağılıyor. <gasps> Elim yandı. <laughs> Evet, tadım yapıyorum. Hmm. Bu kurabiyenin bu kadar çabuk, bu kadar sağlıklı, bu kadar güzel olacağına inanmayacaksınız. Hemen deneyin. Afiyet olsun.
Hmm, çok güzel.
Güzel mi Bobby?
Çok güzel.
Gerçeği söylüyorsun değil mi?